Mantar toplamak için.
Anladım. Biz hangi dağlardayık?
Beşparmak.
Hadi. Hangi mantarı ararık biz?
Kırmızı.
Evet.
Baba, bir şey gördüm bu arada burada.
Ne gördün?
O çok uzakta.
Nedir?
Oraya bak. Beşparmak Dağısı.
Evet.
Kaplana benziyor.
Ne?
Baba, arkana bak. Aslana benzeyen dağ.
Evet.
Kafası benziyor.
Aslan kafası gibi değil.
Baba, orada da bir tane at kafasına benzeyen dağ var.
<laughs> Bütün hayvanların şeyi var burada, dağı.
Dur, onlar bulut.
Tamam. Dağın yanına bulut da gider de şekil olur, değil? Hadi yukarı dostum, daha bitmedi yol. Zirveye çıkmadık daha, hadi. Yoksa yoruldun mu?
Dur. Baba.
Doğru söyle, yoruldun mu?
Baba, burada birini vurmuşlar.
Ne, kan mı var orada? Bakayım, dur.
Taşın üstünde kan var, kurudu. Kan kurumuş.
Bu işaret olabilir.
Evet.
Acaba burada avcılar mı var?
Galiba var.
Bakalım bakalım.
Avcıların elinde, vallahi senin elinde değnek var. Ben de onu yumruk manyağı yapacağım. Döveceğim, döveceğim. Ağzını burnunu kemiğini kıracağım.
Ama avcıların elinde silah varsa?
Ne?
Avcıların elinde silah varsa?
İki tane varsa bir şey değil. Çünkü biz de iki.
Yine mi yol buldun ya sen?
Ne?
Yine mi yol buldun?
Evet. Ama iki bölüme gidiyor.
Allah Allah.
Bir aşağıya, bir buraya, bir buraya.
Tamam, biz nereye gidecek? Bence düz gidelim. Biz dağa çıkalım. Bence biz buraya gidelim. Ne dersin?
Dağa nasıl çıkacağız? Düşersek ip yok yanımızda.
İp olsa ne yapacaktık ki?
Dağdan düşersek o ölürüz. İp nerede?
İpi ne yapacaksın oğlum?
Bak, düşersek birimiz ipe tutunsun diye diyorum.
Ha. Tamam, bu kenardan çıkabiliriz.
Olur, buradan çıkalım.
Evet.
Ben tırmanmanın ustasıyım.
Yanlış yerden çıkan ama.
Buradan gidelim en iyisi.
Hadi dostum. Yapabilirsin. Hadi.
İşte.
Sıra bende. Hey, çeksene beni yukarı.
Oradaki dağa tutunur. Oradan birisi düşerse.
Bir şey olmaz.
Ya ben ya sen ölürüz ha.
Evet, onun için dikkatli olmalıyız. Hadi bak bakalım mantar var mı?